Cross the line. 'Cause I can't let you go. I want you to know that.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bundan sonraki videolarımı sesli kaydetmeye çalışacağım. Her ne kadar sesim kötü olsa da ben beğenmesem de gene de sizin için sesli video çekmiş olacağım. Şimdi Aralık sonu sistemine bakacağız. YılbaşıSistemi'ne bakacağız. Hemen bir uydu görüntülerine bir geçelim. Nasıl olacak falan. Kanala abone olursanız bütün şeylerimi, videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi uydu görüntülerimize geçtik. İsterseniz şimdi tekrar bir şeye bakalım. Görüntülere bakalım başta. İlk bakacağımız şey yağmur olacak. Sonra kar. Ondan sonra da sıcaklığa bakacağız. Başlatalım. Evet. Bu zamanlarda bir gün falan sürecek herhalde. Doğu Karadeniz'de yağmur geçişleri olacak. Ondan sonra bir sistem geliyor. Karadeniz üzerinden bir daha bakalım. Güneyde Adana, Hatay çevrelerinde bir yağmur geçişleri olacak. Kocaeli falan taraflarında bir yağmur geçişi olacak. Bulutlu olabilir herhalde oralar. Karadeniz'den bir sistem geliyor. Doğu Anadolu'nun tamamını ele geçirecek. Karadeniz'in Samsun'dan başlayan, ya daha doğrusu Sinop'tan başlayan kısımlarından itibaren doğuya doğru, yani Artvin'e kadar oradan zaten giriş yapıyor ve oradan giriş yapıp güneye de doğru çok inecek. Bakalım o yağmur gösteriyor, yağış geliyor yani. Bir de onun kar şekline bakalım. Kar yağışı da geldi. 16 Aralık saat 10, yani bugün herhalde, aynen. Çarşamba günü. Doğu Karadeniz'in yüksekleri, bir de Ordu falan, Gümüşhane, Ordu'nun yüksekleri. Bir de Hatay'ın biraz üstü, Gaziantep'in biraz üstü, Malatya'nın yüksek kesimleri kar yağışı olacak gösteriyor. Neyse, zaten bu bitmeye yakın bir yağış, yani çok fazla bırakmaz kar yağışı. Başlatalım bir kar yağışını.
Doğu Karadeniz'de kar yağışı geçişleri olacak. Doğu Anadolu'nun doğusu, kuzeydoğusu kar yağışları olacak. Kar yağışı geliyor. Bu sistem her kar yağışı getiriyor. Bakın bir daha izleyelim. Bu sistem bitti. Yavaş yavaş batıdan başlıyor. Aşağı iniyor, görüyorsunuz. Aşağı indi. Hatta Zonguldak falan böyle Batı Karadeniz'den de giriş yapıyor. Bakın bir daha başlatayım. Batı Karadeniz'de de kar yağışları bırakacak bu sistem. Bakın. Beyaz olan yerler kar yağışı. Bakın Batı Karadeniz'de var. Karadeniz'in tamamı diyelim. İç Anadolu'nun da bazı yerlerinde. Bayağı bir yere etkiliyor. Kuzeyden geldiği için de her yere de kar bırakacak bu sistem. Bir daha başlattım. Bakın. Her tarafı etkiliyor. Bir şey daha fark ettim. Bir daha başlattım. Özür dilerim. Bakın bir dakika. Bakın Edirne, Kırklareli, Çanakkale falan oralarda kar yağışı bırakıyor. Şöyle yapalım. Dur şöyle yapayım. Bir daha başlatmayayım. Bakın şöyle ilerleyeyim. Of of. Yalova'yı da mı etkileyecek? Kocaeli'yi de etkiliyor. Bu sistemde Kocaeli'yi de etkiliyor. Öyle gözüküyor şu anda. Bolu etkileniyor. Tuz Gölü'nün alt tarafı. Karadeniz'in yüksekleri. Doğu Anadolu zaten. Her yer etkilenecek. Kocaeli de etkileniyor. Aynen. Kocaeli de etkileniyor. Bir daha şöyle yapayım. Çanakkale'nin yüksek kesimleri herhalde oralar. Oralar etkilenecek. Geri sayımda izliyorum. İstanbul'un Avrupa yakasının batı tarafı kar yağışı alacak. Yalova herhalde kar yağışı alacak. Öyle gözüküyor. Tam belli değil. Kocaeli alacak. Şey alacak. Bolu alacak. İç Tuz Gölü'nün alt tarafı, Samsun yüksekleri, şehir merkezi değil. Ordu herhalde. Bir de Sinop'un alt tarafları, Amasya tarafı herhalde. O kesimler etkilenecek. Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de, Rize, Artvin yüksekleri, Erzurum'un yüksekleri, Erzurum yok, Erzurum'un sadece yüksekleri değil, Erzurum şehir merkezinde de yağacak. Doğu Anadolu'daki bazı şehirlerde şehir merkezlerine de yağacak. Bu sistem 23 Aralık son, yani Aralık'ın sonlarına doğru gelmeye başlıyor. Şöyle göstereyim. Etkilenecek alan cidden çok var. Kocaeli de etkileniyor yani. Bakın sol tarafa bakarsanız, Türkiye'nin sol tarafına, İstanbul'un taraflarına. Kocaeli de etkilenecek büyük ihtimal. Zonguldak'ın yüksekleri falan. Batı Karadeniz'in de yüksekleri etkilenecek. Yani her yer etkileniyor bu yağış sisteminde. Batı, Kocaeli, Yalova falan oralarda kar yağdığına göre oralarda etkileniyor.
Şöyle yapalım. Her yer etkileniyor. Bakıp bir daha geri sayıyorum ki yani batıda önemli şehirler, hangi şehirler kar alıyor ona bakıyorum. Ben de sizlerle birlikte yeni bakıyorum. Batı Karadeniz'in yüksekleri almaya başlıyor. Burada yağış daha gelmedi. Yeni geliyor. Evet. Yağışımız bu şekilde. Bir sıcaklığa bakmam lazım. Sıcaklık düşük derece olması lazım. Haritalara gelelim. Sıcaklık gelsin. Güneydoğu Avrupa yapalım. Bunu da sıcaklık yapalım. Evet, sıcaklığımız da burada. Mavi olan kesimlere bakacağız arkadaşlar. Yeşiller de kar oluşmuyor. Mavi olan yerlere bakmaya çalışın kendi şehrinizin. Evet, bayağı bir yerde şey oluyor. Eksilere bayağı düşüyor. Evet, tahmin ettiğim gibi bakın şöyle göstereyim. Batıda şey oluyor. Mavileşmeye başlıyor geceleri. Sıfırın altına düşmeye başlıyor bu batıda da. İstanbul 4 ila 8 derece oluyor bu sistemde. Batı Karadeniz falan sıfırın altında. Yani çoğu yer sıfırın altına düşüyor bu sistemde. Bir de kuzeyden geldiği için, yani Karadeniz tarafından, Avrupa yakasından geldiği için yağış oluyor. Soğuk oluyor. Evet. Yağış sıcaklığımız da bu şekildeydi. Dediğim gibi Batı Marmara bölgesinde, Karadeniz'in tamamında, şehir merkezlerine değil de yüksek kesimlerine kar bırakacak. İç Anadolu'nun yüksek kesimleri, bazı şehirlere ya da ilçelere kar alacak. Doğu Anadolu'nun tamamı kar alacak. Güney Anadolu'da bazı şehirler, yani şöyle söyleyeyim, kuzey kesimleri, yani Güney Anadolu bölgesinin kuzeyleri kar yağışı alacak. Bu sistemde bir önceki sistemde, yani dünkü canlı yayınımızdaki sistemde Ege ile Akdeniz etkilenmişti. Hatta çok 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 etkilenmişti. Çünkü kuvvetli bir kar yağışıydı. Kar yağışı diyorum. Kuvvetli bir yağış sistemiydi.
Bu sistemde de doğu, kuzeyden geldiği için Marmara'nın tamamı diyebiliriz. Marmara'nın tamamı Zonguldak'tan başlıyor Hopa'ya kadar, Artvin Hopa'ya kadar sistemler, yüksek kesimler kar yağışı olacak. Karadeniz'de İç Anadolu etkilenecek, Doğu Anadolu etkilenecek, Güney Anadolu'da kuzeyler etkilenecek. Bu şekildeydi. İsterseniz KineMaster'ımıza geri dönelim.